Türkiye'nin demografik yapısını değiştirecek sayıda milyonlarca göçmeni almasını teşvik edenler kendileri için hangi önlemleri almaya çalışıyor? Göç ve iltica hukuku, güvenli menşe ülkeler, sınır dışı etme, mevcut düzenlemeler. İltica politikası ile ilgili tartışmalarda sürekli olarak bazı terimler ortaya çıkıyor. Üst sınır, sınır kontrolleri, güvenli menşe ülkeler veya geri gönderme gibi kavramlar gündeme geliyor. Bu terimlerin ve diğer kavramların ne anlama geldiğine ve politikaların neler planladığına dair bir genel bakış. 1999 yılından bu yana Avrupa Birliği ortak koruma ve kabul standartları belirlemek için çalışıyor. İltica arayanlara Avrupa Birliği genelinde aynı koşullar altında uluslararası koruma sağlanması amaçlanıyor. Yıllar süren tartışmaların ardından Mayıs 2024'te tartışmalı bir iltica reformu kabul edildi. Ortak Avrupa İltica Sistemi, GEAS. Ortak Avrupa İltica Sistemi kapsamında koruma arayanların Avrupa Birliği üye ülkeleri arasında dayanışma mekanizması adı verilen yeni bir düzenleme ile dağıtılması öngörülüyor. Bu, çok sayıda mültecinin geldiği İtalya, Yunanistan veya İspanya gibi ülkelerin yükünü hafifletmeyi amaçlıyor. Her yıl bu ülkelerden en az 30 bin mültecinin diğer Avrupa Birliği ülkelerine dağıtılması planlanıyor. Ülkeler mülteci kabul etmek istemezlerse, örneğin para yardımı gibi destek vermeleri gerekecek. Reform, ayrıca Avrupa Birliği'nin dış sınırlarında hızlı iltica prosedürleri ve nispeten güvenli sayılan ülkelerden gelen insanlarla daha sert bir şekilde ilgilenilmesini öngörüyor. Güvenli menşe ülkeler. Almanya Anayasası'nın 16a maddesine göre ne siyasi takibin ne de insanlık dışı veya aşağılayıcı ceza veya muamelenin söz konusu olmadığı ülkeler güvenli menşe ülkeler olarak kabul edilir. Şu anda Avrupa Birliği ülkeleri Arnavutluk, Bosna Hersek, Gürcistan, Gana, Kosova, Kuzey Makedonya, Karadağ, Moldova, Senegal ve Sırbistan'ı bu kategoride yer alıyor. Bu ülkelerden gelenlerin ana vatanlarında ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya olmadıkları varsayılıyor. Bu nedenle bu ülkelerden gelen iltica başvuruları genellikle açıkça temelsiz olarak reddedilir. Üçüncü ülkelerde iltica prosedürleri, Ruanda ve Arnavutluk modelleri.
Birlik uzun zamandır göçmenlerin Avrupa'ya giden yolda transit ülkelerde veya Almanya'ya vardıktan sonra Avrupa Birliği dışındaki üçüncü ülkelerde iltica prosedürlerinden geçmeleri yönünde bir düzenleme talep ediyor. İtalya, Akdeniz'de yakalanan bot mültecileri için Arnavutluk ile böyle bir model üzerinde anlaşma yaptı. İngiltere ise iltica başvurusunda bulunanları Ruanda'ya göndermek istiyor. Eğer başvuru sahiplerine koruma statüsü verilirse orada kalmaları gerekiyor. Almanya İçişleri Bakanı Faeser, federal eyaletlerin talebi üzerine bu tür iltica prosedürlerinin üçüncü ülkelere taşınmasının yasal ve pratik koşulları hakkında uzman görüşleri aldı. Perşembe günkü Federal Eyalet Zirvesi'nin ardından Faeser, üçüncü ülkelerde iltica prosedürlerinin kapsamlı ve sonuçsuz bir şekilde inceleneceğini taahhüt etti. İkincil koruma. Alman yasaları mülteciler için çeşitli koruma türleri öngörmektedir. Anayasanın 16. maddesine göre kapsamlı iltica koruması en nadir olarak verilir. Daha sık olarak iltica arayanlar Cenevre Mülteci Sözleşmesi veya ikincil koruma kapsamında mülteci statüsü alırlar. Bir kişinin ırkı, dini, milliyeti, siyasi görüşü veya belirli bir gruba mensup olması nedeniyle zulüm görme korkusu taşıması durumunda mülteci statüsü verilirken, ikincil koruma kişinin ana vatanında genel olarak ciddi bir zarar tehlikesi altında olması durumunda devreye girer. Bunun klasik örneği savaş, ancak ölüm cezası veya işkence gibi tehditler de gerekçe olabilir. Suriye'den gelen göç dalgasından bu yana ikincil koruma daha sık olarak verilmektedir. 2015'te Federal Göç ve Mülteci Dairesi'nin iltica kararlarının sadece binde 6'sı ikincil koruma ile sonuçlanırken, 2016'da bu oran %22,1'e yükseldi. Bu yılın ilk 5 ayında oran %27,1'e ulaştı. Cenevre Mülteci Sözleşmesi'ne göre mülteci statüsüyle sonuçlanan iltica kararları 2015'te %48,5 iken bu yıl %13'e düştü. Anayasanın 16. maddesi uyarınca tanınmalar ise kararların sadece %1'ini oluşturmaktadır. İkincil koruma sahipleri mülteci sözleşmesine göre tanınan mültecilerden daha düşük bir statüye sahiptir. Başlangıçta yalnızca bir yıl için oturma izni alırlar. 3 yıl yerine. Ayrıca ailelerinin de Almanya'ya gelme hakları yoktur. Üst sınır kavramı.
2015 ve 2016 yıllarında artan mülteci sayılarından bu yana Alman şehir ve belediyelerinin ne kadar mülteci alabileceği sürekli olarak tartışılmaktadır. Eski CSU lideri ve Bavyera Başbakanı Seehofer, yılda 200 bin kişiyle sınırlı bir üst sınır talebini şiddetle savundu. Halefi Söder, 2023 eyalet seçim kampanyasında bu talebi yeniden gündeme getirdi. Son olarak CDU lideri Merz ve Saksonya Başbakanı Kretschmer böyle bir üst sınırı tekrar önerdi. Birleşmiş Milletler Mülteci Yardımı'na göre üst sınır kavramı mültecilere yönelik korku veya ön yargıları körüklemek için kullanılmaktadır. Organizasyon ayrıca bu kavramın mülteci sayılarının gerçek duruma bakılmaksızın sınırlandırılabileceği izlenimini yarattığını eleştirdi. Göç anlaşmaları. Federal İçişleri Bakanlığı'na göre diğer ülkelerle yapılan anlaşmalar izinsiz göçü azaltmak ve aynı zamanda yasal göçü mümkün kılmak amacı taşımaktadır. Örneğin Aralık 2022'de Hindistan'la böyle bir göç anlaşması imzalanmıştır. Bu kapsamlı konsept, ekonomik işbirliğinin genişletilmesi, teknoloji transferi, vize kolaylıkları, Alman iş gücü piyasası için nitelik arttırma önlemleri, iş bulma fuarları ve karşılığında ülkeden ayrılması gereken kişilerin geri dönüşü konularında işbirliğini içermektedir. Para ve malzeme yardımları. Mültecilerin parayı ana vatanlarına göndermelerini önlemek amacıyla iltica başvurusunda bulunanların ödemeleri ödeme kartı üzerinden almaları planlanmaktadır. İltica başvuru sahipleri yasasının bu yöndeki değişikliği 16 Mayıs 2024'te yürürlüğe girmiştir. Genel olarak iltica başvurusunda bulunan bekleme süresince ayda yaklaşık 460 euro almaktadır. Bunun büyük kısmı gerekli ihtiyaçlar için olup 256 avro barınma, giyim veya yiyecek gibi malzeme yardımları için ve 204 avro kişisel ihtiyaçlar için cep harçlığı olarak verilmektedir. İltica başvuru sahiplerine yönelik planlanan ödeme kartı uygulamasında eyaletler nakit ödeme miktarını aylık 50 avro ile sınırlamayı kabul etmiştir. Başbakanlar Konferansı Başkanı, Hessen Eyaleti Başbakanı Rhein, bunun önemli bir işaret olduğunu belirtmiştir. Ödeme kartı uygulaması hizmet sağlayıcı için ihale tamamlandığında yaz aylarında başlatılacaktır.
Geri dönüş ve sınır dışı etme. Geri dönüş, kişinin doğduğu ülkeye zorla geri gönderilmesi anlamına gelmektedir. Federal İçişleri Bakanlığı'na göre zorunlu ayrılış belirtilen sürede gönüllü olarak gerçekleşmediğinde bu işlem yapılmaktadır. Birleşmiş Milletler Mülteci Yardımı'na göre geri dönüş ve sınır dışı etme hukuki olarak aynı anlamı taşımaktadır. Ancak geri dönüş terimi sınır dışı etmeye kıyasla daha fazla güvenlik ve yasal uygunlukla ilişkilendirilmektedir. Afganistan'dan bir İslamcı tarafından Mannheim'da işlenen şiddet olayının ardından 2021 yılında askıya alınan Afganistan'a sınır dışı etme işlemlerinin yeniden başlatılması tartışılmaları yeniden alevlendi. Federal Şansölye Scholz, Suriye ve Afganistan'dan gelen suçluların sınır dışı edilmesi gerektiğini savundu. Ağır suçlular ve terörist tehditler burada yeri yoktur, dedi. SPD'li politikacı Bundestag'da yaptığı konuşmada bu görüşü dile getirdi. Eyaletlerden destek geldi. Ancak federal hükümetin sınır dışı etme işlemlerini nasıl pratikte gerçekleştireceği henüz belirsizdir. Afganistan durumunda bu, Taliban rejimi veya komşu ülkelerle müzakereler yoluyla mümkün olabilir. Ayrıca Yeşiller başta olmak üzere koalisyonda da bu planlara karşı direniş bulunmaktadır. Ekstra sınır kontrolleri. Eyaletler Ekim ayında Çekya, Polonya ve İsviçre sınırlarında başlatılan ek kontrolleri memnuniyetle karşılıyor. Federal hükümetle ortak kararda federal polisin iç sınır kontrollerini hali hazırda diğer Avrupa Birliği üye ülkelerinden gelen mültecileri geri göndermek için kullanmakta olduğu belirtiliyor. Federal Şansölye ve eyalet başbakanları Avrupa Birliği'nin geri dönüş yönergesinin yeniden düzenlenmesi durumunda geri göndermelerin uygulanabilir bir şekilde yapılabileceğini düşünüyor. Diğer bilgiler, Ruanda modeli Almanya için örnek olabilir mi? Afganistan ve Suriye'ye suçluların sınır dışı edilmesi bu mümkün mü? Şeklinde tartışmalar devam ediyor.